Tokatla onu.
Baş üstüne. Bırak onu.
İstersen vur bana ama Çiyan'a dokunma.
Kesin!
Müsaadenizle majesteleri.
Hala yüzüme bakmakta zorlanıyor musun? Bak bana. Yüzüme bak!
Gece yanımdaydı. O dalana kadar gözümü kırpmadan bekledim. Sonra bir ara uyandı. Acıkmıştır deyip onu emzirdim. Sonrasında uyuyakalmışım. Bir ara gözümü açtığımda anladım ki yanımda değildi. Prens Tianming yok dileydim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.